Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sıralı seçimde oynuyorum. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şimdi e, çekiyorum videoyu. Hop, bu adama şöyle vuralım. İlk kanı yine Cyclops döktü. Geçen videoda olduğu gibi. Hop, bu adamı aldım. Çok güzel. Ee, kritiği alalım. Ee, ilk başta e, vahşi savaşçının öfkesinden gideceğim. Sonra saldırı hızı botuna gideceğim hemen arkadaşlar. Siz de böyle yapıp direkt çok hasar vurabilirsiniz. Ee, Clint oynarken ilk birinci yeteneği fullüyoruz. Sonra zaten ikiyi fullleyeceğiz. Ultilerimiz gelince de ulti. Ee, midde Clint. Zaten Clint çok vuran bir şampiyon. Acayip çok vuran bir şampiyon. Ee, şu an arkadaşlar ben bu oyunu sıralıda oynuyorum. Ee, klasikte değil. Tamam, adam zaten base atmaya gitti. Lane bize kaldı. Ee, maçı yeneceğiz gibi duruyor. Ee, arkadaşlar karşımdaki adam gelene kadar buraları keseceğim. Ee, bu adamı ben şimdi keserim. Keserim yani. Hop şöyle. Bayağı bir vurduk. İlhamım var. Şimdi bunu biraz dürteceğim. Şöyle şunu atıyorum. Bunu da kullandım. Çok güzel kestim. Ee, mananız bittiyse solunuzdaki yengeci alabilirsiniz. Ben şimdi almayacağım. Manam yeterince var. Clint'e ne kadar kritik çıkarsanız o kadar iyi oluyor. Ama saldırı hızı da bir o kadar önemli. Şimdi ilk kuleyi galiba biz alacağız zaten, ilk kuleyi. Tam dediğim zaman adamlar kuleyi almak istiyorum.
Şöyle. Yani bayağı iyi gidiyoruz şu an. Ee, buradan hemen saldırı hızı botlarına yöneleceğim. Yengeç varsa yengeci alacağım. Tamam, yengecimiz var. Lane'de duracağım. Şu anlık base atmayacağım. Ee, bu adamı şimdi yine keseceğim. Tamam. Şimdi kuleye ilhamı açtım, vuruyorum. Evet, şimdi çıktım. Ee, şu anlık bu adam gücünü bilmiyor. Aa, bir tane vurmam lazım. Çok güzel kestim ya. Ee, ardından hemen avcı darbesini e, çıkıyorum. Avcı darbesi çok iyi oluyor. Şöyle mermiyi patlatıp önüme gelen direkt zaten yok oluyor. İlhamı açtım, vuruyorum. Yani bayağı vuruyor ya. Şimdi arkadaşlar buraları biraz kesiyorum. Ee, arkadaşlar bir kill daha aldım. Video çok uzamasın diye zaten kestim. Şimdi ilhamımı bastım. Arkadaşlar ben genelde Clint oynarken şey ilhamı kuleye, yani ilham basıp kuleye vuruyorum ki yani kule daha çok damage yiyor. Hemen burayı ittirip oyunu bitireceğim. Zaten oyun bitti. E, M V P benim. sekiz kilim var. sıfır ölüm.
Bu adam şu an çok yanlış yaptı. Yani kritikte kritikle direkt tekledik. Hemen lane'i ittirip oyunu bitireceğim arkadaşlar. G G. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.